Madem dünyaya dargındın Mahmudo kurban, niye doğdun? Hayat yolunda sarhoştum Mahmudo kurban, niye doğdun? Ben yoruldum, hay gelme üstüme, diz çöktüm namert yüzüne, gözümden gönlüm düşen düşene, bu öksüz başıma. Ihr seid zu
Uykular haram oldu, gençliğim naftalan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler, geceler.
Dokunmayın, benim benden haberim yok. Var ol. Gelene sıralı gelmiyor ölüm, rastgele birini alıp gidiyor. İçimde duygular sanki çöl gibi, gitgide uzayan tozlu yol gibi. Mutluluk dedin bana ev gibi, birkaç gün misafir alıp gidiyor. Üç beş gün misafir. Sen gittin ya yüzüm gülmüyor, güneşim artık hiç doğmuyor. Lan duvarlar üstüme geliyor, vele böyle vele böyle. Adım adım kovaladı yaralandım, bilmem feleğe neyledim, ömrüm sana doyamadı. Felek beni adım adım kovaladı yaralandım, bilmem feleğe neyledi.